Bihaber kanalından herkese merhaba. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında siyasi ilişkilerde yaşanan olumlu hava ekonomiye de yansımaya başladı. Katar ablukası ile birlikte gerilen ikili ilişkiler, Birleşik Arap Emirlikleri'yi yöneten Al Nahyan ailesine mensup Ulusal Güvenlik Danışmanı Şeyh Tahnaun bin Zeyd Al Nahyan, Ankara'ya gelmesi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Ağustos ayında görüşmesiyle farklı bir yöne çevrildi. Birleşik Arap Emirlikleri merkezli şirketler Türkiye'de yatırım yapacağını açıklarken, Türk firmalar da Birleşik Arap Emirlikleri de yeni projeler için kolları sıvadı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük yatırım fonu ADIA ve yeni kurulan ADQ şirketinin, Türkiye'de milyarlarca doları bulan yatırım yapmayı planladığı, Türk fintech ve sağlık sektörü firmalarına 1 milyar dolar yatırım yapmak istediği iddia edilirken, iki ülke arasında verilen olumlu mesajlar ikili görüşmelerin de tekrar başlamasına neden oldu. Birleşik Arap Emirlikleri Ticaret ve Sanayi Odaları Federasyonu ile Birleşik Arap Emirlikleri Türk İş Konseyi ilk görüşmesini yaptı. Abu Dhabi'deki görüşmeye DEİK Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri İş Konseyi Başkanı Tevfik Öz ve beraberindeki heyet katıldı. Birleşik Arap Emirlikleri tarafında ise ülkenin Ticaret ve Sanayi Odaları Federasyonu UAC Chambers Genel Sekreteri Hamid Muhammed Bin Salem yer aldı. Toplantıya ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük denizcilik ve liman işletmeciliği şirketi DPWORLD, Birleşik Arap Emirlikleri İş Kadınları Konseyi'nin de üst yöneticileri de katıldı. Aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri Uluslararası Ticaret Odası Birliği ICCOI Başkanı da olan Hamid Muhammed Bin Salem, Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye'nin seçkin coğrafi konumları nedeniyle Doğu ve Batı'yı birbirine bağlayan iki önemli geçiş noktası ve ticaret merkezi olduğunu dile getirdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.